Herkese merhaba, ben Musa Can Güzel. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz gelişen tarımsal ürünlerin ve sistemlerin yanında bu ürünlerde zarara sebep olan bitki hastalıkları, bitki zararları ve yabancı otlarla mücadele eden duyarlı, bilinçli ve kapsamlı ziraat mühendisleri yetiştirmek için kurulmuştur. Bölümümüz dört yıllık bir bölümdür. Derslerimiz genel olarak bitki hastalıkları, bitki zararları ve yabancı otların tanımı, bunlarla nasıl mücadele edeceğimizi bizlere öğreten konular içermektedir. Ayrıca diğer zirai bölümlerimizden almış olduğumuz derslerle yetiştiricilik alanında da bilgi sahibi olmamızı sağlar. Fakültemiz ve bölümümüz bünyesinde aktif halde bulunan laboratuvarlarımız oldukça donanımlı olup gerek bitkisel üretim gerekse de zararlılarla mücadele konusunda yeterli analiz ve çalışmalarımıza olanak sağlar. Bitki koruma bölümü öğrencileri olarak laboratuvarlarımızı aktif bir şekilde kullanmaktayız. Bu sayede derslerde öğrenmiş olduğumuz teorik bilgileri rahatça uygulamaya dönüştürmekteyiz. Bölümümüzde stajımız üçüncü sınıfın yaz döneminde olmaktadır. Stajımızı zirai mücadele ile uğraşan her özel kurumun yanı sıra ziraat fakültelerinde, zirai araştırma merkezlerinde ve kamu kurumlarında yapabilmekteyiz. Bölümümüzden mezun olmak için dördüncü sınıfta kendimiz tez yazıyoruz. Mezun olduktan sonra bitki koruma bölümünün iş olanakları ise oldukça fazla. Bitki koruma bayilerinde, zirai anlamdaki özel kuruluşlarda, kamuda ve akademik personel olarak iş bulabilmekteyiz. Benim Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünü seçmemdeki en büyük etken bölümümüzün akademik kalitesi ve laboratuvarlarımızın aktif olarak kullanılması oldu. Mezun olduktan sonraki hedefim ise lisansüstü eğitimimi tamamlayıp donanımlı bir ziraat mühendisi olmaktır. Bölümümüzü tercih edecek olan arkadaşları aramızda görmekten mutluluk duyarız.